Merhaba arkadaşlar. Bugün bir örümcek adam var. Başlayalım. Yap. Adam. Ulan beni deniyor Kiko. Ay. Ay annem gidiyor oğlum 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 işte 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 işte. Evet. Onu yendim. Şimdi şey kadın yendim. Başardım onu işte. Adam onu işte. Başardım onu işte. Başardım onu işte. Orada örümcek adam var işte. Başlayalım. Şimdi böyle şimdi hmm, başlıyoruz örümcekler bak kazanıyor işte. Bak kazanıyorum. İşte kazanıyorum bunu. Aa, şimdi böyle yapacağız. <laughs> Ama dedi örümcek adam. Hadi başlayalım örümcek adam. Ya, vi, vi. Örümcek adam gibi döndüm. Arkadaşlar bu benim izim. Ih, ih, ih. Evet. Şimdi bir konuşalım. Daha şimdi başladı. Şimdi bu, bu ne? Bir, bu iki, bu üç, bu altı beş, altı yedi, altı yedi, altı yedi, altı sekiz, altı dokuz, yirmi. İşte. Şimdi anne bakalım. Oldu mu?